Büyük Aras, kabak tatlısından ye. İstanbul'un kabaklarına benzemez.
Sağ olun Pembe Hanım. Öyle çok yedim ki.
Keyfiniz bilir. Meftun Hanım siz buyurun.
Ben yerim vallahi, çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Sonra da tarifini isterim.
Habibe etti. Çok marifetlidir. Tarifini ondan alırsın.
Hadi o zaman. Sofrayı toplayalım da rahat rahat oturalım.
Çınar'cığım. Hadi canım.
He?
Eline yapışmaz herhalde. Hadi.
Yeşim.
Hep beraber hallederiz değil mi Barutçu?
Bravo Yeşim. İyi çizdin karizmamı.
Beğenmiyorsan Habibe'yi al Çınar. Kabak tatlısını da o etmiş. Maşallah o.
Ben şimdi anladım. Sen Habibe'yi kıskanıyorsun.
Kıskanırım tabii.
Yeşim. Şu elimdeki tabaklar olmasa var ya sana bir sarılırım burada.
Şuraya koy. Sarıl o zaman.
Gel buraya, gel buraya, gel, gel buraya. Kara kızım, sen niye Habibe'yi kafana takıyorsun ya? O çocukluğundan beri öyle. Biz ona gülüyoruz, sinirleniyoruz, eğleniyoruz. Öyle oluyor, bitiyor. Babaannemi de biliyorsun zaten.
Hı.
Kızım, benim gözüm senden başkasını görmüyor. Bilmiyor musun sen?
Biliyorum da.
Ne işte?
Tabakları ben alayım o zaman.
Gel canım, gel buraya gel. Tamam tamam hadi.
Aa! Salih abi!
Defne, hoş geldiniz.
Ay, hoş bulduk. Ay, kemençesiyle de gelmiş.
Selamun aleyküm.
Yaşasın.
Kardeşim. Salih. Kemençeyi ağlatan adam olarak bilinir kendisi. Çok da hayın söyler ha. Gel buyur.
Sizler de hoş geldiniz.
Toprak aldı kemençeyi.
Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır? Oy dumanlar, dumanlar, hep dağları sardınız. Oy dumanlar, dumanlar, hep dağları sardınız. Yüreğimin derdini bilsen uzaklardınız. Yüreğimin derdini bilsen uzaklardınız.
Gemi millilen olur, sevda diliyle olur. Gemi millilen olur, sevda diliyle olur. Güzeller çok var ama meyil biriyle olur. Güzeller çok var ama meyil biriyle olur. Karardı Karadeniz, taştı bu yana taştı. Karardı Karadeniz, taştı bu yana taştı. Haber verun yarume, gözlerim doldu taştı. Haber verun yarume, gözlerim doldu taştı.
Abi bir tane daha söylesene.
Karşıya çifte çamlar oy, sakizi yere damlar. Oy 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 oy. Karşıya çifte çamlar oy, sakizi yere damlar. Oy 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 oy.
Sevip ağlamayanında yüreğini buz bağlar. Oy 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 oy. Sevip ağlamayanında yüreğini buz bağlar. Oy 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 oy.
Evun altı arpalı koy, evun ne kalabalık. Oy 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 oy.
Evun önü arpalı koy, evun ne kalabalık. Oy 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 oy. Yarım sende var mıdır oy, benim gibi sevdalık. Oy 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 oy. Yarım sende var mıdır oy, benim gibi sevdalık. Oy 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 oy, yarım sende var mıdır oy benim gibi sevdalık? Oy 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 oy, yarım sende var mıdır oy benim gibi sevdalık?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.